Müge Anlı'ya son katılan ve bütün Türkiye'nin çok merak ettiği olaylardan birisi olan 88 yaşındaki kadının şüpheli ölümü. Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Yapmanız gerekenler kanalımıza abone olmak. Öncelikle dayanamayıp Fidan Gelin itiraf mı edecek? Otopsi raporu ne zaman çıkacak? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Video başlığından görüldüğü üzere şok itiraf. Bu bölümde dayanamayıp Fidan Gelin itiraf mı edecek? 88 yaşındaki kadının şüpheli ölümünde iki gelinin bir parmağı mı var? Hepsi ve daha fazlası bugün otopsi raporunda açıklanacak. Manisa'nın, hatta tüm Türkiye'nin merak ettiği ve dünya çapına yayılan bu olayda hangi gelinin suçlu olduğu veyahut da ki kadının kendi kendi halinde mi öldüğü bugün belli olacak. Ancak şunu rica ediyorum ki sizlerden kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Birisi küçük, diğeri büyük gelin olan bu gelinlerden 88 yaşındaki kadını acımadan dövüyorlar ve kadın öldüğü zaman oynuyorlardı. Acaba kadın öldüğünde bu iki gelinden birisinin parmağı mı vardı? Otopsi raporunda bunlar açıklanacak. Yoksa itiraf mı edilecek? Hepsi bugün bu bölümle açıklanacak. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Yapmanız gerekenler kanalıma abone olmak. Bunun gibi daha çok önden tepki videosu istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Videolarıma like atabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bye bye.